Sonuncuyuz herkese tekrar merhabalar, ben Emin ve bugün Goat Simulator oynuyoruz. Gel la buraya. Leziz. Lan. Bırak, bırak. Şuraya çıkalım. Ah kafa. Ana. Yuh lan, nasıl yıkıldın? Şöyle düşmeden gidelim. Lan çıkamadım. Oha lan. Kapıdan mı geldim ben? Bakayım. Çıkılmıyor. İlerleyelim bari. Ne lan? Dur şunu yala. Dur şunu yalayacağım şunu. Kova. Kovaya bak. Hey kova. Ne yapıyorsun sen? Sen niye eğilmiyorsun lan önümde? Oha. Anam altın. Oo, kırdık altını. Yeah. Yeah, come on. Bu ne lan? Aa, bir şey kazandık. He. Ah. Gel sen benimle gideceksin. Korkunç ses ne lan? Zombi sesi gibi. Yanalım hadi. Ah, ah. Neden gel? Nerede la bu? Neden bu sallanıyor? Araba yarışı. Dur önce şuraya bir çıkayım. Ah, atlayamadım. Bura nereymiş? Oha, kutuya bak. Abi oyun müthiş ya. Ah düştüm. Ben çıkacağım oraya. Bunun serisini yapmak lazım. Bu ne? Eski bir kamera. Oha! Süper. Film çekiyoruz. Dur dur dur. O çok iyi. Come on.
Neden havadan keçi yağıyor? Lan şerefsiz. Al. Abi çok iyi. Ben bunu hiç görmemiştim. Hepsi havaya uçuyor. Oo, çok. Oo, özgürlük. Ah. Tamam. Hadi keçiler düşün yağın. İşte yağın. Yağın ne lan? Oo, şurada çok güzel bir şey vardı. Sürpriz yapacağım. Ve keçi savaşı. Gel lan buraya. Fight. Ah! Oha şerefsiz. Hangi keçi yağdırdım bilmiyorum. Hangi keçi bizim? Ha. Keçi bizim. Çıkarttım. Round 2. Come on gel buraya. Zorluyor o zaman da. Çık. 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 Round 3. Neredesin lan keçi? Oo. Oha. Çüş lan. Ne biçim vuruyorsun? Git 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 git. Round 4. Bundan sonra kazanıyoruz. Oha. One. Çüş lan. Çıkmıyor lan bu. Hayır kaybedemem. Kaybettim mi? Ha kaybetmemişim işte. Halimiz bu. Bak şimdi. Oo, git bakalım. Bu ne makinesi ya? Neyse biz yine ilerleyelim. Şimdi size inşaatı göstereyim arkadaşlar. Bu ne lan? Ya içine giriyor. Hop. Oh yeah, come on. Çok garip karakterler var. Oraya nasıl gideceğimi size soracağım. Daha sonra sizi buralarda gezdiririm işte. Size gizli yerleri öğretirim. Jetpack falan filan. Nerede alındığı gösteririm o kadar. Kapı kırıl. Oha kırıldı kapı. Niye böyle yamuk lan? Oha buraya kadar geldiyse. Hadi yukarı çık.
<laughs> Kafaya bak. Kafa direğe çarpıyor. Ben sizin kralınızım. Oh. Lan. Kafam sıkıştı. Hey. Ya burada kafam sıkıştı da yardım edecek var mı? Lan anladık. Kafam sıkıştı. Ah! <laughs> Çok güzel su kaldı. Bu keçi intihar eyleminde bulundu. Kafası asılı kaldı. Oha, tekrar. Bekle. Kirby Opticians Red Bird Achievements. Tamam. Şöyle başa dönün.